Oo!
Haydi. Yalçın boş kale vuruyor Yalçın.
Osman bu da senin için.
Ha ha ha.
Osman bu da senin için. Sol ayak bak.
Kaleyi tutmaz. Kaleyi tutmaz. Bırak tamam bırak vursun. Kaleyi tutmaz. Kaleyi tutmaz ya. Ben Yalçın'ı tanımaz mıyım? 20 yıldır tanıyorum ya.
Ya bir şey söyleyeyim mi? İyi ki attın şu 1,5 yıl. Bu ne be kardeşim?
Kardeşim plase bak ayağımda kötü ağızlık var. Anlamıyorsun. Ameliyat hocam olamıyorum.
Hadi Egemen. Beyler gel.
Evet top geldi.
Egemen koş.
Ne oldu lan sen de? Ne oldu? Git lan işine diyorum. Fare beni diyorum duvaradan çıkartma diyorum. Çıkıyorum biliyorum çocuk kafayı yedi ya.
Gel hadi gel.
Şaban'ın kavga ettiği zamanları, kaçmadığı zamanları. Oğlum ben hiçbir şeyden kaçmam.
Al Şakir.
Şaban, Emre ne yapıyor? Devam. Kafe, kahve devam.
Emirhan.
Onu yiyorsun hayatımda cingane değilsin. Cingane değilsin var ya. Ölsem olamam. Nerede?
Şaban senin oraya gitme şansın var mı lan? Kanka pasaport vize çıkartırsam, Almancı bir karı bulursam benim de şansım var.
Oğlum abin ayarlasın daha.
Ulan nişanlı adamsın yazıklar olsun.
Evleneceğim amına ya.
Bir de Meryem'in bedduasını alırım.
Nişanlı evleneceksin.
3. Kaleci. Ayrılın. Kaleci ayrılın. Dur adam kalıyor mu?
Bir de abi neyi çekiyorsun?